Undetectable yani saptanamayan e, mikrobiyoloji literatürden, literatüründen tanıdığımız bir kavramın e, virüslerin aslında belli bir tedavi sonucu baskılanması ama tüm baskılanmaya rağmen de varlığını e, daha sinsi bir pozisyonda, daha geri bir pozisyonda beden içerisinde sürdürmesinden e, referans alıyor ve serginin ismi aslında mikrobiyolojiden tanıdığımız bir kavramın bu kez toplumsal alana, sosyal alana e, bir şekilde e, odaklanmasıyla ve toplum içindeki undetectable ve toplumsal bazı saptanamayan katmanlar arasındaki gerilime odaklanıyor diyebilirim. yirmi birinci yüzyılla birlikte aslında en büyük tartışmalarımızdan bir tanesi yeni otorite diye tanımlayabileceğimiz, yani post-truth çağının belki de en tipik gündelik hayatlarımıza etkilerinden biri olan polis devletinin bu kadar kurumsallaşmasıydı. Çok ciddi bir hem sosyal medya hem internetin bu kadar hayatlarda olması, otoritenin çok ciddi ve yeni, bugüne kadar tanık olmadığımız denetim mekanizmaları geliştirmesine yol açtı ve yeni çağ dediğimiz çağ teknolojik gelişmelerin yanı sıra aynı zamanda bir denetim çağı oldu. Tam işte bu tartışmanın içindeydik ki yani e, yeni bir dünya ve bu yeni dünyada bizi nasıl koşullar bekliyor derken Covid on dokuz ile karşılaştık ve bir anda aslında bizim tam bu yeni otorite dediğimiz ve denetim dediğimiz mekanizmaların hayatımızın ta kendisi olduğuna dair yeni bir aşamaya geçtik. Bu kez artık her şey yasaktı. E, bildiğimiz, tanıdığımız, e, çok sıradan bulduğumuz tokalaşmak, sarılmak, öpüşmek, çok insani değer yargılarımız içerisinde olan törenlerimiz, kutlamalarımız, dostlarımız ve yakınlarımızla ilişkilere kadar tamamen izole olduğumuz kapalı bir süreç geçirdik. Sergideki işlerin büyük bölümü bu kapalı dönem içerisinde üretildi ve yeni otoriteyi sorgulamak üzere üretildi. Undetectable, saptanamayan sergisi Türkiye'de yaşadığımız sürecin belli sinir uçları gibi de okunabilir. Yani benim, özellikle benim jenerasyonumun son on yılda tanıklık ettiği olaylar, toplumsal cinsiyet gibi, kadın hakları gibi konularda önce kazandığımız ya da kazandığımızı zannettiğimiz ama kısa bir süre içerisinde kaybettiğimizi gördüğümüz ve hatta bazı konularda işlerin daha kötüye gittiği bir deneyim de geçirdik aynı zamanda. Bütün bu deneyimin içerisinde bir yandan pandemi kriziyle boğuşuyoruz. Bütün bunların sorgulandığı, ölümle ilişkimizin bir kez daha sorgulandığı, farklı toplumsal katmanlarla ilişkilerimizin bir noktada masaya yatırıldığı ya da birbiriyle konuşmasının sağlandığı bir kurgu olarak okunabilir. Mesela burada bir yandan çok bugüne kadar hiç göstermediğim ama on üç yıl, on üç yıl önce bütün çekimlerini gerçekleştirdiğim Abanoz Monologları gibi bir seri var. Bu bütün bir sokak ve etrafında e, seks işçiliği yapan transseksüel bireylerle yapılmış çok çok küçük anekdotlardan ve diyaloglardan meydana geliyor. Diğer yanda e, karantina mektupları gibi bütün karantina süreci boyunca bir taraftan da bizim gündelik yaşamlarımızı etkileyen kararlar sonucu bir cevap niteliğinde aslında kendi kendime yazdığım bir mektuplar serisi var. E, mekanın Dolapdere'ye bakan tarafındaki bir sarmaşıklı alanda yerleştirmede, bir duvar kağıdı yerleştirmesinde Gezi Parkı'ndan aklımda kalan ve not aldığım bütün sloganlar saklı sarmaşık yapraklarının arasında gibi gibi farklı dönemler içinde bizi e, aslında sorunsallaştırdığımız farklı konuları da bir şekilde temize çekmek gibi oldu e, benim açımdan saptanamayan ve e, bu haliyle sergiyi bu dönem nasıl bir şey yapılırdı ya da bu dönem bize e, nasıl bir kurgu öneriyordan yola çıkarak e, bu şekilde kurmayı daha uygun gördüm diyebilirim.